Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanalımın adını değiştiriyorum. Çünkü boş boş kanal Manyak Kardeşler var. Manyak kardeşlerimizi yazıyoruz. Bir tane daha açılmış. Bu ne oğlum? Açılıyor açılıyor bitmiyor. Şimdi kanalımı düzenle diyeceğim. Ama adını koyalım. Dereden. Denden. Bir dakika. Pro Stars Stars yirmi iki. Mwah. Koyduk. Evet, artık kanalımızın adı Pro Stars yirmi iki. Evet, kanalımın adını beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Artık kanalıma böyle gireceksiniz arkadaşlar. Bir de göstereyim isterseniz yazalım. Pro Stars var. Şöyle yirmi iki gözükmüyor nedense. E, şöyle yapalım. Evet evet. Şimdi değişti bakın. Pro Stars varmış yirmi iki. Pro Stars koyacağım ya. Uf. Zaten bir tane. Tamam. Bu videonun da sonuna